Bir emeklinin feryadı, hayallerimizi çaldılar. Yolun sonu görünüyor. Hayat pahalılığından şikayet eden bir emekli, bin beş yüz lira maaş alırken bir şekilde geçinebildiği ancak emekli ücretlerinin iki bin beş yüz lira olduğu şu dönemde kesinlikle geçinemediğini dile getirdi. Sade Vatandaş isimli YouTube kanalının sokak röportajına yansıyan görüntüler sosyal medyada gündem oldu. Geçim sıkıntı çektiğini belirten bir emekli, hayat pahalılığından ve peş peşe gelen zamlardan isyanını dile getirirken, emekli maaşının bin beş yüz T L olduğu zaman bir şekilde zor da olsa geçindiğini söylerken, emekli maaşına gelen zamlarla aldığı iki bin beş yüz lira ile geçinemediğini söyledi. Ocak ayından itibaren emekli maaşları iki bin beş yüz liraya çıkarılırken, yüksek enflasyon ve kur baskısı nedeniyle tavan yapan fiyatlar maaşları eritip bitirdi. Vatandaş, faturalar ile mutfak arasında kayboldu. Sokak röportajında konuşan vatandaş, emeklilik hayallerinin çalındığını belirtirken şu ifadeleri kullandı: ben eskiden bin beş yüz lira emekli maaşı alıyordum. Çok zor geçiniyordum, feryat, figan. Ama şimdi iki bin beş yüz lira alıyorum. Bırak geçinmeyi, zor geçinmeyi, hiç geçinemiyorum. En çok neye üzülüyorum biliyor musun hanımefendi? Hayallerimi çaldılar. Bana zam yapmasalar, para vermesinler ama hayallerimi versinler. Beni hayalim neydi biliyor musun? Hani Türk sinemasında Hulusi Kentmen ağzında pipo kafada şapka torunlarının yanında ot biçer ya, gül, mül. Ben emekliliğimde bunu istiyordum. Ama ben bırak o hayalimi aldılar. Şu anda ben mahşer yaşıyorum. Mahşer nedir bilir misiniz? Torunun dededen kaçtığı gün mahşer günüdür. İfadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.